Erkeklerin gözüne batar bu.
Yakında Bahtiyar'ın kardeşiyle evlenir, bak demedi deme.
Yok yok, bir komutan istemiş diyorlar. Öyle duydum.
Komutan ne edecekmiş bunu? Yalandır.
Benim hayatım banadır. Dedikoducular.
Nasılsın bacım?
Sana ne?
Ah ulan ah.
La heval hem bacı diyorsun hem kadına göz koyuyorsun.
Ne bacısı lan manyak? Atalım şunu bir ahıra.
Ya başımıza iş mi açacaksın?
Ne iş lan? Devletiz biz. Arkamızda dağ gibi CCK var. Kim ne diyebilir la bize? Yürü.
İmdat! Bırakın beni!
Ses etme kız. Sıkarım geberir gidersin.
Yürü. Gir şuraya.
Bırakın beni, namussuzluk etmeyin.
Konuşma kız. Gir içeri. Yoksa geberirsin.
Gebertmezsen namertsin.
Bağırma lan. Bağırma.
İmdat!
Sus.
İmdat!
Ya ne yapıyorsunuz siz? Allah'tan korkun. Yazıktır, günahtır. Bırakın kızı.
Karışma lan. Gir evine.
Gel. Ulan ne diyorsun sen? Şerefsiz Baş edilmez.
Git be. Gir içeri.
Bağırma be kadın. Geç şuraya.
Bağırma, geç içeri, geç. Gir içeri, gir. Gir.
Ulan şerefsizler.
Şuraya be.
Bırakın!
Bağırma.
Ay! Namussuz alçaklar. Öldürün beni daha
Ne istiyorsunuz kızdan lan?
Dur lan.
Seni Allah gönderdi komutan.
Ecelini mi sordun lan?
Ecelim benim ulan. Geliyor. Ulan bu kızı sahipsiz mi sandınız ha?
Şuna bak şuna. Gözünden meymenet yok ya. Ellerin dert görmesin evlat.
Amca ne iş? Kızın namusuna göz dikiliyor, kimsenin gıkı çıkmıyor.
Bunlar örgütün çakalları. Hepimizi sindirmişler. Allah devletimize zeval vermesin.
Ben örgüt mörgüt tanımam lan. Haksıza tabutçu olurum. Canını okurum lan.
Vur, vur oğlum vur.
Eline sağlık.